Çalışırken At bu arabanı. Yemi karma makinesine atarken önce kaba yemle sap, saman arkadaşlar. Arkasından yine kaba yem olarak sılajımız varsa sılajımız, arkasından da kesif yem ham maddemiz gelecek şekilde ayarlıyoruz. Partikül boyutunu da karıştırma süresine göre ayarlıyoruz. İçindeki makasların ne kadar büyükse, keskinse, büyük demeyeyim, keskinse ona göre karıştırma süresini azaltabiliyoruz. Partikül boyutu çok küçük olursa sindirimi daha hızlı olur ancak hayvanlarda ishal ve süt yağında düşme olabilir. İshalin sebebi de rumen pH'ındaki düşüklükten kaynaklanmaktadır. Bazı arkadaşlar sesiniz gelmiyor diyor ama bu traktörle falan çalışırken de anca bu kadar ses geliyor. Kusuruma bakmayın. Şimdi izlemeye devam edelim. Ne dedik az önce? Önce kaba yemler, arkasına kesif yem ham maddeleri gelecek. Şimdi kaba yemle saman verildi. Sılaj döküldü. Şimdi de arkadaşlar kesif yemi tartıyorlar. Kesif yemi de çuval bazında tartıdan geçtikten sonra buraya dökecek. Evet, şu an kesif yemimiz hazırlanmış. Kesif yemimiz de geliyor. Bu düve yemi olduğu için arkadaşlar çok fazla bir kesif yemimiz yok. Hayvan başına biz yine rasyonlarını ayarladığımız haliyle hayvanlara veriyoruz. Grup bazında. Şu anda kesif yem geliyor. Sılajımız da hemen arkasında. Bunlar da döküldü.
Bunun bakıma ihtiyacı var kalacak. Bıçakları falan kesmez oldu.
Kesmiyor mu? Evet.
Bıçaklar tabii fazla değil.
Kesmediğinde daha fazla çalıştıracağız. Daha fazla çalıştıracağız.
Bıçaklar eski. Böyle üç dört sene bıçaklar kesmez.
Söyleyelim, ben onu şimdi söyleyeyim abi.
Yok ben bir söyler zaten haberi var da.
Tamam.
Getirelim olmazsa diyor. Hele samanı hiç kesmez oldu.
Kesmez.
Yani şu iki saat dönmesi lazım.
Tabii. O makasların belli aralıklarla bakımının yapılması lazım.
Öyle ancak bak. Evet, doğru.
Yenisi gerekirse yenisi ya da tornaya götürecek. Artık nasıl yaparlar bilmiyorum.
Vallahi bunun yenisi takılması lazım.
Yenisini takacak.
Niye niye? Yani kısaldı ya. Bunu saklamayla olacak bir şey değil ya.
Evet.
Kısalıyor.
Karıştırmanın gücü bu kadar değil mi? Daha hızlandıramıyoruz.
Efendim?
Karıştırma gücü bu kadar değil mi? Daha hızlandıramıyoruz.
Ee, işte şöyle karıştı ya hocam işte güneş panelinden ancak bu kadar burada.
Bu kadar geliyor değil mi? Biraz zayıf geliyor.
Ceyran mesela bundan şey. Mesela traktörü, tabi traktörü takıyorsun camda gönderiyor.
Daha güçlü değil mi Ceylan?
Ama panel bu kadar. Onu da çalışırsa.
Güneş panelinden olduğu için arkadaşlar enerjimiz bu kadarmış. Onu sordum. Bu şekilde belli bir süre karıştırıyoruz. Az önce arkadaşımızın söylediği gibi e, makasların ömrü e, belli bir süresi var, o kullanım süresi. Baktık partikül boyutu küçülmüyor bizim karıştırma süremize göre. Karıştırma süresini biraz daha arttırıp partikül boyutunu istediğimiz kıvama getiriyoruz. Bu neydi partikül boyutunun istediğimiz kıvamı? Sağmallar için iki buçuk beş santim ama kuru dönemdeki hayvanlar için beş santimin üstünde istiyorduk. O da bizim için önemli. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine izlemeye devam edersiniz arkadaşlar. İyi seyirler.